Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten özel bir video ile yine sizlerle beraberiz. Sessizce Bir Aşk kanalını izleyen izleyicilerim için Hazar çiftinden muhteşem videolar hazırlamaya, muhteşem görüntüler paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek için kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Desteğiniz için de hepinize ayrı ayrılıkla teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.